Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni karelerini sizler için sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de paylaştığım fotolarımı beğeniyorsunuzdur. Afra ve Mert'e sevgili oldular arkadaşlar. Aşk fotoğraflarını sizler için sunmaya Devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım yeni fotolarını beğeneceksiniz mi? Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Güle güle arkadaşlar.